Evet arkadaşlar, Adana'dan selamlar, saygılar. Sevgili Levent hocamla beraber bugün yine bir kısmetli bir avımızın sonuna geldik inşallah. Ağzınızın şolliğine akarken silin şuraları, şöyle yapın, biraz şöyle yapın. Böyle de yapın, tamam mı? De kuzum de, maşallah de. Sayıyorum yavruları. Baba 4 kilo kofana. Şöyle yapın, bu çok kanlı. Baba 3 kilo. Baba 2. Şapırdatmayı en sona ayırıyorum. Baba 2. Bugün Allah yüzümüze baktı, kurban olduğum. Nasip etti işte bu yavruları. Bunlar el emeği göz nuru arkadaşlar. Kalbi güzel olan herkese daha güzelleri gelsin. Kuşlara gelmesin, boş ver onları. Yani bugün balık tutmaktan resmen yorulduk. Hayatımızın, daha doğrusu hayatımın diyeyim. Levent hocam bu konuda 15-20 tık daha önde. En güzel avı diyebilirim. Ya da en güzel avlarından biri diyebilirim arkadaş. Adama bak ya. Ölmeyi unutmuş kofanalar. Ah. 3'er kiloluk. Yani böyle bir şey yok ya. Böyle bir güzellik yok.
Maşallah.
Efendime söyleyeyim. At çek takımıyla aldık arkadaşlar. Meramız giden gelmez dağları yine. Kozan açıkları. Adana'nın dağlık bölgesinden yakaladık bunları. Lan yer kalmadı be. Maşallah maşallah ha. Hayvana bak hele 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 hele. Hele hele. 4 kilo gelir. Evet. Burada paydos diyelim arkadaş. Kaç tane aldık? 3 tane 5 tane aldık işte ha, elinizin artığı.
Maşallah. Bir iki tane.
Sayalım mı arkadaşlar? Sayalım mı? Serdar Reis. Turan Baba. Size gelsin bunlar. Hadi sayalım böyle bak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Adamı böyle şaplaklarlar işte. De kuzum de, maşallah de.
Az ileriye git seni şöyle ucundan alayım.
Heye heye deli olan.
Otoyol gibi oldu maşallah.
Rast gelsin, rast gelsin, denk gelsin arkadaşlar. Sevgili Ahmet abime selamlar, saygılar. Bir reisteki Ahmet abim. Allah'ını severim. Tamam abi.